Mimar Hüseyin Berk Yücesan ve Mimar Hilal Kılıç Yücesan'a ait B H Mimarlık Bürosu hizmete açıldı. Yenice Mahallesi Atatürk Caddesi, Salih Şekerci Apartmanı'nda hizmete giren B H Mimarlığa başarılar dileriz.
Merhabalar, ben Mimar Hüseyin Berk Yücesan.
Ben Mimar Hilal Kılıç.
Buraya Kırşehirlilere hizmet etmek için ofisimizi açtık. Hepinizi bekleriz. Hoş geldiniz.
Allah hayırlı olsun.
Amin inşallah.
Ben müsaade isteyeceğim, hayırlı olsun diye.
Yasin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Bugün burada açılışını yapmış olduğumuz iş yerimize sağlıklı, huzurlu, bereketli bir iş hayatı nasip eyle. Kem gözlerden, nazarlardan, belalardan, her türlü kaza ve tehlikelerden, dedikodu, suizan, gıybet, iftira gibi melanetlerden muhafaza eyle.
Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın.
Amin.
Hayırlı olsun.
Hayırlı.